Merhaba. Geldim, hazırım. Sizinle buluşmaya, birbirimize dokunmaya, birbirimizi daha iyileştirmeye, birbirimize iyi gelmeye. Günümüz çok güzel geçsin. Bugün muhteşem bir gün olsun. Hoş geldiniz hepiniz. Işıl ışıl. Bugün yaptıklarımızdan çok memnun ve çok mutlu olduğumuz, kendimizden çok memnun olduğumuz, kendimizle gurur duyduğumuz bir gün olsun. Güzel mucizelerimizin olduğu bir gün olsun. Dün nasıl güzel bir çalışma geldi, katılmışsınızdır diye düşünüyorum. Bir şeyler hissettiniz mi? Şöyle bir uzanıp kendini hisseden, dinleyen var mı? Bir şeyler gören var mı çalışmada? Gören derken bazıları duygusal olarak çok daha sezgisel olarak açık oluyorlar. Dolayısıyla vizyonlar görebiliyorlar. Vizyondan kastım bir anı, bir görüntü. Hani gözünüzü kapatınca gözümün önüne geldi deriz ya, öyle bir şeyler. Renkler görenler olabiliyor. Benim için de çok keyifli oluyor dinlemek. Çok heyecanlı. <laughs> Herkesin deneyimi farklı ya. Herkesin gördüğü de farklı olabiliyor. Ee, o yüzden çok hoşuma gidiyor. Eminim o güzelliği, rahatlığı, ferahlığı umuyorum hissetmişsinizdir. Dün ben kaçırdım demişsiniz. Ee, canlı yayında başka çalışmalar yaptık. Bir de ben gönderi olarak apayrı çok güzel bir çalışma yaptım. Ee, ona da katılmadıysanız katılın derim. Çok güzeldi. <laughs> Çok kapsayıcı. Hem sağlık, hem varlık, hem bolluk, hem ideal benliğinizle bütünleşmek. Hepsinin bir arada olduğu güzel bir çalışma oldu. Harikasınız, geliyorsunuz, katılıyorsunuz. Biz burada ne yapıyoruz? Yeni gelen varsa. Ben bir zaman önce bir karar verdim. Yok, bu evde tek başına oturup kendi kendine günlerini somurarak, haberleri izleyip moralini bozarak ya da hiçbir şey yapamadığını hissederek, sürekli çaresiz hissederek geçirilmez. Peki ne yapalım? Ayşegül biliyorsun ne yapacağını. Sen zaten kendine yapıyorsun. Hadi o zaman çık, İnsanlara dokun. Ne yapabiliyorsan onu yap. Şurada bir oturup bir gülümsemek bile, hep diyorum ya, gülümsemek bulaşıcı, mutluluk bulaşıcı. Onun bile bir katkısı olur. Ne yapabiliyorsan onu yap Ayşegül. O yolunu bulur. Ondan sonra çok da güzel, siz de çok güzel cevap verdiniz buna. Ve gerçekten de birbirine böyle İyi hissettiren, sabahları gülümsemeyle buluşmak isteyen, umutla dolmak isteyen kim varsa, güzel çalışmalarımızı da yaptığımız, enerjilerimizi, niyet, niyetlerimizi enerjilendirdiğimiz, e, güzel çalışmalarımızın da olduğu güzel bir buluşmamız oluyor. Güne çok dinç başlıyoruz, keyifli başlıyoruz. Birbirimize tutunmuş olduğumuzu hissederek başlıyoruz. Ya da gününü tamamlayanlar o şekilde tamamlıyorlar. Amerika'da, işte başka yerlerde. Birbirimize iyi gelmek yani amaç. Birbirimizi daha da iyiye, yükseğe taşımak. İyi olanlar, iyi olmaya ihtiyacı olanlara tutunsunlar diye buradayız. Bugün şahane, insanlara faydalı olarak sevdiklerimizi sevindirerek çok mutlu, keyifli, neşeli mucizelerle dolu, enerjik, mükemmel bir gün. Oh, ne güzel kelimeler kullanmışsınız. Okurken ferahladım, içim açıldı. <laughs> Sabahın enerjik gıdası. <laughs> Evet, ben sizden önce enerjili yükseliyorum bir. Yüce gönüllü hocamız, Allah razı olsun. Estağfurullah, hocalık falan değil. E, paylaşmak sadece. E, ben de öğrendiklerimi, bildiklerimi paylaşıyorum. Olabildiğince, yapabildiğimce. Tabii ki hiçbirimiz mükemmel değiliz. Öyle bir iddiam da yok zaten. Sadece içimden gelenleri paylaşıyorum diyelim. Dolayısıyla benim söylediklerimi de hani arada konuşuyoruz ya, işte yeminler nasıl oluyor vesaire. Böyle kesin doğru olarak kabul etmeyin. Siz onu alın, kendiniz büyütün, öğrenin, geliştirin, daha başka e, ilerletin. Nasıl istiyorsanız size kalmış. Ama aa böyle dedi, demek ki böyleymiş. Değil, herkesin deneyimi farklı. Siz oradan ipucunu alın, oradan ilerletin, kendinizi geliştirin eğer öyle bir isteğiniz, merakınız varsa. Dün çok güzel bir etkinliğe katıldım yine. Hep anlatıyorum ya şu e, Reset Summit diye. <laughs> Türkçesini bilmiyorum, o yüzden söylemeyeceğim. E, onun etkinliklerinin devamına. E, harika bir etkinlik şöyleydi. Bir merhaba nelere kadir, bir merhaba neleri değiştirebilir, bir merhaba hayatı değiştirebilir diye konuştuk. E, o kadar çok güzel örnek ve deneyim dinledim ki bununla ilgili. Ee, hani diyoruz ya, gülümsemek bile yeter. Ne yapabiliyorsanız onu yapın diye. Ee, bir tık da önüne geçin, bir de merhaba deyin bakalım. Daha neler neler olacak. Ee, çok güzeldi. Arkasından olanlar, o merhabayla arkadaşlık kuranlar, e, hayallerine kavuşanlar, neler neler. O kadar güzel e, gelişmeler yaşanmış ki ben de keyifle dinledim. E, şöyle olur, enerji çalışıyorum ya ben. Enerjinizi dönüştürürsünüz ve önceden olmayan şeyler olmaya başlar.
Ya da bakarsınız ki bir anda her şey sizin için ayarlanmış olur. Karşılaşamadığınız biri sizin hayatınızı çok kolaylaştıracak ya da sizi hop şuradan alıp şuraya taşıyıverecek biri önünüze çıkıverir kolaylıkla. Önceden siz zorlanıyorsunuzdur, tırmalıyorsunuzdur, uğraşıyorsunuzdur, bir türlü olmuyordur. Onun sebepleri dönüştükten sonra, enerjiniz dönüştükten sonra bir bakarsınız önünüze biri çıkıverir, sizi hop oraya taşıyıverir mesela. Ee, ve anlarsınız o zaman, aa işte evet bu önceden olmuyordu, ondan sonra dönüştükten sonra olmaya başladı diye. Aslında dünkü etkinlikte e, neler olabileceğinin pek çok olasılığını dinlemiş oldum. İşte bir mail atmakla, hep de diyorum ya, niyet edin, hayalinizi kurun ve onun için harekete geçin. Bir şey yapın. Bir kapı çalmanız gerekiyorsa onu çalın. Bir mail atmanız gerekiyorsa onu atın. Ee, ne gerekiyorsa onu yapın. Mutlaka bir cevap alacaksınız. Tabii ki sonsuz inançla. Siz çıktınız ya karşımıza <laughs> demişsiniz. Evet, ben de buna katkı olmuşsam ne mutlu. Bu amaçla çıktım gerçekten de. Artık şu umutsuzluğu, üzgünlüğü, çaresizliği, ne yaparsak yapalım olmayacakmış duygusunu üstümüzden atalım, silkeleyelim ve sonsuz sınırsız hayal kuralım, isteyelim. Biz bu hayatta neden varız, nasıl bir insanız, ne özelliğimiz var ve bizi çok mutlu eden, coşturan neler yapabiliriz biz bu hayattayı bulalım. Ve bunun için sonsuz inançla harekete geçelim. Ne gerekiyorsa onu yapalım mı size göstermek için buradayım ve mümkün demek için buradayım. Benim kendi hayatımda hani hep söylüyorum, Hindistan'a nasıl geldiniz diye bir soru vardı geçenlerde. Kısaca onu söyleyeyim. O da bir enerji çalışmasıyla oldu. Şu evi bulmam da bir enerji çalışmasıyla oldu. Çocuğumun oyun ablalarını bulmam da enerji çalışmasıyla oldu. Ben bunu öğrendikten sonra artık hayatımda hiçbir adımı e, hani mutlaka inanın diyorum ya, o benim hayallerime, istediğim yere ulaşmama ya da e, olmak istediğim yere engel olan her ne varsa onları temizleyip süpürüp güzel bir şekilde pozitif, olumlu bir e, kayıt haline dönüştürüp, güzel yüklemelerle, işte enerjilerle, olumlu enerjiye dönüştürüp sonra da gereken adımları attığım için oldu. Ben aynı Ayşegül, ben aynı insan. Bu enerjilerden önce her şey ters giden, oturup ağlayan, <laughs> depresyon, bunalım, artık ne derseniz, kaygı, üzüntü vesaire, hepsinin zaten o girdaba bir girdiniz mi o sizi böyle aşağı çeker şey gibi, <laughs> denizdeki o şeyler gibi. Ee, onların olduğu bir hayat, şikayet, yakınma, kendini başkalarıyla kıyaslama, anca bundan tabii ki üzülme vesaire. Ne zaman ki enerjim dönüştü, ne zaman ki engellerim dönüştü, o zaman bütün hayat değişti. Ben aynı benim ama enerjim değiştikten sonra önüme gelen her şey değişti. Dolayısıyla bunu değiştirdikten sonra bütün her şey önünüze seriliyor. O yüzden sonsuz inançla Harekete geçin. Bunu değiştirmeseniz de önünüze gelebilir. Yeter ki orada durun. Ben şunu istiyorum deyin. Ayakta durun. Kendinizi gösterin şu evrene, yaradana, her ne düşünüyorsanız artık. Ve bir şey yapın bunun için. İşte dedim ya, bir merhabanın işte yurt dışında burslar buldurduğunu, çok yüksek kurumlarda, yüksek konumlarda işlere yerleştirildiğini, neler neler dinledim. O kadar güzeldi ki gerçekten aa harika, işte ben de buna benzer şeyler yaşamışım. Çok daha güzeller, çok daha bambaşka versiyonları da varmış dedirtiyor. Ee, hiçbir şey beklemeyin. Hayalinizi kurun, ne istediğinizde net ve emin olun ve bunun için harekete geçin. Gerekeni yapın. Dedim ya, mailse mail, telefonsa telefon, oraya gitmekse gitmek ama bir şey yapın onun için ve sonsuz inançla yapın. Onun size geleceğine inanarak. Sizin o yaptığınız şeyler dünya için, bizim için, hepimiz için çok kıymetli. Benim şuraya çıkmam çok küçük görünüyor belki ama bakın siz yazıyorsunuz, sizi görüyoruz, daha iyi hissediyoruz vesaire. Kaç kişiye dokunuyorum bir anda ve bu bana o kadar iyi geliyor ki, bu size o kadar iyi geliyor ki şu olmasaydı, bu buluşmamız olmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı. Eğer bu benden dolayı olabiliyorsa o zaman benim bunu yapmam lazım. Eğer bu senden dolayı oluyorsa senin onu yapman lazım. O adımı atman lazım. Ne yapabiliyorsan onu yapman lazım. Dolayısıyla elinizden ne geliyorsa, bu bir gülümsemek de olur, bir merhaba da olur, bir gülen yüz de olur, her şey. Bir basit ne yapabiliyorsanız onu keşfettikten sonra zaten e, yoğunluğu ve güzelliği çok daha artacaktır. Ama keşfetmeniz önemli. Onu bir e, demlemeniz, fark etmeniz ki siz sorarsanız cevabınızı da alırsınız. Yeter ki o yolda olun. O yol sizi geliştire, geliştire, geliştire öyle güzel yerlere taşır ki gülümsemenin, merhabanın çok daha ötesinde nasıl güzelliklere vesile olabildiğinizi görürsünüz. Onun tatmini var ya, öyle böyle bir şey değil. Onun tatminini bir aldınız mı zaten hep daha çok, hep daha güzel, daha ileri. Her gün coşkuyla uyanırsınız. Her gün koşu koşu o yaptığınız şeyi yapmak istersiniz. Çünkü değiyor. Bunu hissediyorsunuz, bunu görüyorsunuz. Ve bunun coşkusu insanlara bir güzellik, bir bir şey yapmanın coşkusu, tatmini. Hani diyorum ya, paylaşmak en büyük mutluluk. Hakikaten çok çok paha biçilemez, çok çok değerli bir şey, çok kıymetli bir şey. Lütfen düşünün bunun üzerinde ve ne yapabiliyorsunuz ona bakın. Siz kimsiniz? Siz neler yapabilirsiniz ve bunu nasıl yapabilirsiniz? Burada güzel niyetlerinizi yapın ve sonsuz isteyin niyetinizi yaparken. Sonsuz, uçsuz isteyin. Çok isteyin. Sadece mahalleme falan demeyin. Ne bileyim, bütün şehre deyin, dünyaya deyin, bir şey deyin. Bir yemek satıyorum mesela. Yemek yapıp satıyorum bizim mahalleye, komşularıma.
Demeyin. Yemek yapıp satıyorum, insanlar sıralarda bekliyorlar, o kadar güzel ki işlerim, daha da arttırıyorum, yanıma yardımcılar alıyorum, işlerim çok güzel artıyor gibi. Öyle bir çok isteyin ki çok gelsin size. Kendi kendinizin önünü kesmeyin. Hayal kurmakta sınır yok. Sonsuz. Ne kadar büyük isteyebiliyorsanız o kadar büyük isteyin. Sonra harekete geçin. Siz bir adım gidin, o size koşarak gelecek. Yeter ki yapın bir şeyler. Niyeti tam olumlu cümleleri bizimle paylaşır mısınız? Niyet herkes için farklı oluyor. İlk başta birazcık olumlu cümleler söyledim. E, aklınıza negatif cümle geliyorsa da onların tersini, negatifini, şey pozitifini söyleyin, o şekilde ifade edin. Olmuş ya da oluyor gibi. Niyet örnekleri geçmiş yayınlarda var. Onları izleyebilirsiniz. Çalışmayı yapalım mı demişsiniz? Hadi yapalım. Hadi şimdi derin bir nefes alalım. Ee, ve hayallerinizi, niyetlerinizi gönlünüzce canlandırın. Sonra da enerjilendirelim. Evet. Ben bitirdim. Bitirenler bitti yazabilirler. Bugün çok güzelsiniz. Enerjiniz çok güzel. Çok böyle hevesli, coşkulu geliyor. Her gün güzelsiniz de tabii ki. Ama bazen bir sıkkınlık, bir bunalma, bir harekete geçememe oluyor ya, bugün yok. Bugün gayet iyisiniz hepiniz. Süper. Bittiler geliyor. Siz tamamlayın, ben de enerjilendireceğim.
Harikasınız. Daha sonra izleyenler daha sonra yapabilirler. Dün vardı, bugün çok iyi, çok şükür. Evet, evet. Ağzınızdan bal damlıyor demiş Fatma hocam. Çok teşekkür ederim hocam. Dokunduysa ne mutlu. Sizin güzelliğiniz bize yansıyor. Evet, size sevgimi yansıtıyorum arkadaşlar. Gerçekten de sevgiyle buradayım. Siz de onu hissediyorsunuz. Siz de aynı şeyi yapsanız sizden de yansır. <laughs> Bir de gülümsemek çok değerli. Niyetlerime iş yerimde bir farklılık yapmak istiyorum demiştim. Son iki gündür ve oldu. İşte bu. <laughs> Çok daha spesifik belirtin. Nasıl bir farklılık? Adını koyamıyorsanız da e, özelliklerini anlatın. Beni daha mutlu eden, işte keyfimi yerine getiren vesaire vesaire. Farklı insanlarla, güzel, olumlu, pozitif insanlarla bir arada olduğum gibi. E, adını koyamıyorsanız da özelliklerini güzel anlatın. Tamam, çoğunluk bitirdi diye düşünüyorum. Haydi enerjilendirelim. Niyetlerinizin, dileklerinizin en yüce, en iyi şekilde sizin en yüksek iyiliğinize gerçekleşmesi için enerjilendirilsinler. Hı hı. Ve kolaylıkla gerçekleşsinler. Büyük büyük istediğiniz, güzel istediğiniz kolaylıkla olsunlar. Ve işlerinizin kolaylaşması ile ilgili isteyenler için çalışma yapalım. Yolunuzun açık, rahat, keyifli ve işlerinizin kolayca gerçekleşmesiyle ilgili en yüce, en iyi şekilde. Hı hı. Teslimiyeti anlayamayanlar var. Teslimiyetle ilgili e, öğretiler size yüklensin. Bu teslimiyet nasıl bir şey? Onunla ilgili öğretiler. İzin verin bana, izin isteyenler. Heh, şimdi güzel oldu. Şimdi tamam isteyelim de sonra ne yapacağız konusunda kafa karışıklığınız vardı. Şimdi bu teslimiyet konusunda e, oturduktan sonra iyi oldu. Zaten harekete geçeceksiniz. Onu da biliyorsunuz. E, tam inanç. Teslimiyetten kastettiğim tam inanç. Zaten artık izin verdiyseniz siz de biliyorsunuz bunun nasıl bir süreç olduğunu. E, öyle bir istiyorsunuz ki ve ondan o kadar emin oluyorsunuz ki o size zaten geliyor. O gelecekmiş gibi harekete geçiyorsunuz. O gelecekmiş gibi davranıyorsunuz. O gelmiş gibi davranıyorsunuz. Ve ondan sonra siz o e, anahtarı o kilide soktuktan sonra o kapı açılıyor. Ama siz o anahtarı elinizde beklerseniz o kapı size açılmaz. <laughs> E, böyle bir şey aslında. Harikasınız. İzin veriyorum yazmışsınız. E, direkt zaten oldu izin verenler için o şifa. Ee, daha sonra da isterseniz dediğim gibi haber verebilirsiniz, katılamayanlara vesaire katılabilirler, faydalanabilirler. O da güzel bir çalışma oldu.
Böyle böyle de kademe kademe açılıyor hem algılarımız hem pozitifliğimiz. Güzel, kademe kademe gelişiyorsunuz siz de. E hadi o yirmi dakikayı geçiyoruz. Hadi tadında bırakalım bugün, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Ee, çok güzel bir hafta sonunuz olsun. Çok güzel gününüz olsun. Ee, çok güzel keyifle yaşayın günlerinizi. Çok mutlu yaşayın. Kendinize çok iyi bakın. Ee, yeni bir haber gelmezse pazartesi günü görüşürüz. <laughs> Hafta sonu belki başka bir kanalda canlı yayınım olur ama netleşmedi. Net olursa paylaşırız sayfada. Tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Harika olsun gününüz ve hafta sonunuz. Hoşça kalın. Hepimizden Allah razı olsun. Gördüm yazdığınızı.